Hadi renklerini bul bakalım. Hayır, ben biliyorum hangisi. Sen bul. No. No. Yay! Onu da bul. No. No. Yes. Kapat gözünü. Kapat. Kapat gözünü, şimdi ben bir tane renk bulacağım. Kapat. Oy. Bu hangi şey rengi? Hangi baloncuğu? No. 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 Yes. Kapat gözünü.
Aferin sana. Aferin sana.
Kapat gözünü.
Hayır, abla kapatsın.
Hangi renk?
Sıra ablada ama.
Tamam, hadi ben kapatayım, sen bir tane.
Bir tane ablaya ver, bulsun rengini Devrim. Ablaya bir tane ver.
No no yes de, tamam mı?
Blue. No. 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 No.
Yes.
Yes.
Yes. Alkış. Sıra sende, bana bir tane ver.